Finance, trust fund, 6'5", blue eyes. Finance, trust fund, 6'5". I'm looking for a man in finance.
Merhabalar, ben Elza ve bugün TC'deyiz, halk plajındayız. TC nedir? Mezitli'de en çok değer artışı gösteren yer. Okulumuz yapılıyor, yeni okulumuz. İleride yollarımız değişecek. Uluslararası restoranlar, güzellik merkezleri, her yerde Migros, Carrefoursa Şok. TC sadece yazlık değildir. Kışın da oturabilirsiniz çünkü bizim doğal gazımız var. Ve bugün bu güzel semtte, bu halk plajından sadece 75 metre ileride harika 1+1 göstereceğim. Ve dairenin içindeyiz. 3,5 metrekarelik balkondan 14,5 metrekarelik açık mutfağa geçiyorum. Aynı şekilde köşede iki pencerem var. Denizi görüyorum. Batı ve güney cepheli 5,5 metrekarelik koridor ve giriş. Geniş 4 metrekarelik banyomuz var. Güzel malzemeler kullanılmış ve en son odamız 10 metrekarelik büyüklüğü var. Ve aynı şekilde pencereden denizi görüyorum.